Şişeler de gürültü yapıyor ve dikkatimiz dağılıyor. Elimizdeki şişeleri şimdi yavaşça önümüze bırakıyoruz. Hadi bakalım, bırakalım. Yiyecek içecek kesinlikle tüketmiyoruz. Arkadaşımızla fısır fısır konuşmuyoruz. Anlaştık mı? Çünkü çok kalabalığız. Konuştuğumuz zaman söylenenler anlaşılmıyor. Oyunu da kaçırıyoruz, bir şey anlamıyoruz. Kahramanlarımız da burada sizlere anlatmak istediklerini anlatamıyorlar. Anlaştık mı? Şimdi sevgili çocuklar, masalımıza başlamadan önce masal dünyasının sihirli kapılarını açmamız gerekiyor. Bir yere girmeden önce kapıları açarız, öyle değil mi? Kaynasa yine de aş olmazmış. Alında bıyık bitmez, çenede kaş çıkmazmış. Kim demiş ayıklanmış pirinçle taş olmazmış? Köstebek kanat taksa yine de kuş olmazmış. Gerçekleri görmeyen gözlerde yaş olmazmış. Az söz gümüş kârıysa, çok söz altın kârıymış. Sözü kısa tutalım, uzun söz hoş olmazmış. Konuşanlar çok ise dinleyen yok demişler. E yok ise dinleyenler masala başlanmazmış. Var ise dinleyenler masala başlanırmış. Başlayalım mı? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak mı uzak diyarların birinde, ben diyeyim yedi dağın ardında, siz deyin kırk vadinin ötesinde, öteki desin ki yerin yedi kat altında, bir iki desin göğün yedi kat tepesinde bir köy varmış. Ormanda. Bu ormandaki köyde envai çeşit canlı huzurla mutlulukla yaşarlarmış. Ve bu ormandaki canlılardan ikisi varmış ki ikisi. İşte onlar bizi ilgilendiren.
Ne olacak benim halim? Ne olur ne olur ne istersen yaparım. Ne istersen mi? Evet, ne istersen. Duydunuz değil mi? Ne istersen. Hmm. Bak şuralarda. Gak! Gak! Karga kardeş! Karga kardeş!
Kara kargaya olanı biteni anlatmış. Çalıya konmamasını istemiş. Ama kara karganın da Pire Bey'den küçük bir isteği varmış.
Karga kardeş buradayım. Karga kardeş bana yardım etmen lazım. Arkadaşım bir hatun suya düştü. Bana ne? Benim arkadaşım mı? Lütfen, lütfen çalıya gittim bir tane çırpı istedim. Ama sen üzerine konuyormuşsun, onu rahatsız ediyormuşsun. Eğer sen çalıya konmazsan o da bana bir tane çırpı verecek. Lütfen artık çalıya konma olur mu? Olmaz. O huysuz çalıya